Buna göre Feyyaz Bey'in bin beş yüz kaloriden az yakma olasılığı kaçtır? Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı tüm olası durumların sayısı demişiz. Feyyaz Bey'in aşağıdaki etkinlikleri birer saat yapması durumunda yaktığı kalori miktarları gösterilmiştir. Feyyaz Bey bu etkinliklerden ikisini yapıyor. Öncelikle baktığımızda burası işte basketbol olsun. Burası yine bisiklet olsun. Burası futbol olsun. Burası da koşu olsun mesela. K diyebiliriz oraya, tamam. Buraya da B diyelim, tamam. Bisikletin bis diyelim hatta. Okey. Şimdi bakın basketbolla bisikleti değerlendiriyorum. Tamam. Basketbolla bisiklet olabilir mi? Basket artı bis. Olur mu? Olur. Çünkü yedi yüz, yedi yüz, bin dört yüz, bin dört yüz elli olur. Okey. Bunu artı koydum. Sonra basketle ne olabilir? Futbol olabilir mi? Hayır olamaz. Çünkü dokuz yüz, bin altı yüz elli yapacaktır. Hayır. Basketle futbol olamaz. Eksi. Peki basketle koşu olabilir mi? Evet olabilir. dört yüz, yedi yüz daha bin üç yüz elli mi yapıyor? bin yüz elli yapıyor. Tamam. Bu olur. Problem değil. Sonrasında bisikletle futbola bakıyorum. dokuz yüz, yedi yüz daha. Oo, olmaz. Burada zaten bin altı yüz yapıyor. Yani bisikletle futbol maalesef olmuyor. Sonra bakıyorum bisiklet, bisikletle koşu olur mu? Olur. O zaman bisiklet artı koşu olacaktır. Artı koyduk. Sonra futbolla da koşu olacaktır. dört, dokuz yüz, bin üç yüz olacaktır. Evet, futbol artı koşu da artı olacaktır. Peki topluyorum. bir, iki, üç, dört. İstenilen durum ne arkadaşlar? dört. Tüm durumumuza bakıyorum. dört, beş, altı tane durumumuz var. dört bölü altı. dört bölü altı bana neyi verecektir? ikiye bölersem iki, ikiye bölersem üç, iki bölü üç. Cevap da Denizli olur. Buna göre son durumda birinci kutudan rastgele seçilen bir topun sarı olma olasılığından bahsediyoruz. Bakalım sarı neymiş? Aşağıda bir kutuda renkleri dışında özdeş yirmi bir kırmızı. Hemen notumuzu alalım arkadaşlar buraya. yirmi bir tane kırmızı. Sonra yirmi dört tane sarı. yirmi dört tane sarı ve yirmi yedi tane de mavi top varmış. Açelya birinci kutudan on iki top alıyor ve boş olan ikinci kutuya yerleşiyor. Yerleştiriyor. Buraya on iki tane top getirmişiz. Nereden almışız? Buradan almışız. O zaman buradan bir eksilme olacak. Yani eksi on iki tane top eksilecek. Tamam. Buraya da artı on iki gelecek. Peki arkadaşlar baktığımda bu işlemden sonra birinci kutudan rastgele seçilen bir topun mavi olma olasılığı verilmiş. Şimdi mavi olma olasılığı birinci kutudan iki bölü beşmiş. iki bölü beşmiş. Mavinin de M'sini yazalım. Ama arkadaşlar şöyle düşünün. İstenilen bölü tüm durum ya. Bizim tüm durumumuz ne? Birinci kutuda toplam kutu sayımız kaç? Şimdi buraya baktığımda burasının yetmiş iki olduğunu biliyorum ve on iki çıkarırsak toplamda altmış tane top var şu an.
E, iki bölü beş ise tüm durum altmış olabilmesi için bunu on iki ile çarpmam lazım. O zaman bunu da on iki ile çarpacağım. Yani yirmi dört bölü altmış olur. Yani maviden yirmi dört tane var. O zaman arkadaşlar maviden yirmi dört tane varsa yirmi yedi mavi görünüyor ya. E, ben aşağıya diğer top ikinci kutuya yolladım ya. Demek ki şu an yirmi dört tane var. üç tanesi e, karşı tarafa gitmiş. Yani buraya gitmiş. O zaman üç tane mavi burada var. Tamam. Onu buradan anladık. İkinci kutudan rastgele seçilen bir topun kırmızı olma olasılığı bir bölü dörttür. İkinci kutuda toplamda on iki tane yok mu? bir bölü dört diyor ama e, üç ile çarpayım ki on iki olsun. O zaman üç bölü on iki olacaktır. üç tane varmış arkadaşlar. Kırmızı varmış. üç tane de kırmızı var. Toplam on iki tane top varsa o zaman buraya da altı tane sarı kalacaktır. Arkadaşlar altı tane sarı varsa yirmi dörtten ben altı çıkarırsam eğer on sekiz tane sarı kalır mı burada? Evet, on sekiz tane sarı kalır. E, o zaman bakın yirmi bir kırmızı vardı, üç tane kırmızı gitti. Doğru mu? Kaç tane kaldı? on sekiz tane kırmızı kaldı. yirmi dört tane sarı vardı, altı tanesi gitti. on sekiz tane de sarı kaldı. yirmi yedi tane mavi vardı, üç tanesi gitti. yirmi dört tane de mavi kaldı. Bunları topluyorum. yirmi, sekiz, on altı, yirmi, iki, dört, altmış yapıyor zaten değil mi burası? Zaten altmış yapıyordu. Şimdi istenilen durum sarı. Yani on sekiz bölü altmış. Bunu dokuza böleyim. üç, iki. ikiye böleyim. dokuz. ikiye böleyim otuz. üçe böleyim üç. üçe böleyim on. üç bölü on. Cevap Adana olacak. Buna göre satın alınan çiçeğe kargo ücreti ödenmiş olma olasılığı kaçtır? Aşağıda internet üzerinden alışveriş yapılan bir siteye ait ekran görüntüsü verilmiştir. Zafer bu internet sitesinden anneler günü için etiket fiyatları yüz sekiz T L, yüz dokuz T L, yüz on T L ve yüz on bir T L olan çiçeklerden birini satın almıştır. Bu sitede yüz T L ve üzeri alışverişlerde kargo ücreti alınmamaktadır. Örnek veriyorum, etiket fiyatı altmış dört T L. Bunun kökünü alıyorum, kök altmış dört. O da sekizdir. altmış dörtten sekizi çıkardığında elli altı liraya düşüyor. O da etiket kargo ücreti ödemiş, ödemesi gerekiyor. O yüzden bizim kargo ücreti ödememiz gerekiyormuş. Olasılığımızı sormuş. Mesela yüz sekizi değerlendiriyorum. Kök yüz sekiz nedir? yüz ile kök yüz ile kök yüz yirmi bir arasındadır. Bak sayı doğrusu üzerine baktığımda daha iyi anlayacaksınız. Burası on ile on bir arasında, doğru mu? Peki ben kök yüz sekizi yazdığımda aradaki fark nedir arkadaşlar? sekiz. Bunun arasındaki fark nedir? Ee, on üç. on üç değil mi? on üç değil pardon, özür dilerim. Ee, iki olsa on, on iki, on üç yapıyor. Evet.
Süper. on üç yapıyor. O zaman ben diyeceğim ki he, tam ortada değil. Biraz daha sol tarafta on buçuklarda, on, on buçuklarda değil de on buçuklardan on virgül dört gibi düşün mesela. on virgül dörtlerde gibi düşüneceğiz. Yani aslında bu ifade zaten ben zaten on lira bile olmuş olsa, on, yüz sekiz liradan ben on lirayı çıkarmış olsam yüz, yüz liranın altında olacaktır. O yüzden ödedim. O yüzden ödedim. O yüzden ödedim. Aynı mantık. Tamam, yüz on lira bile olsa, bakın şurası kök yüz olsa, tamam mı? Kök yüze bakıyorum. Kime daha yakın? Yine ona, yüze daha yakın. Ne var? Arada on fark var. Arada on bir fark var. Tam orta noktası burası da on virgül kırk dokuzlarda falan olacak. Yine aynı mantık olacaktır. Tamam mı? Ama yüz on bir liraya baktığımızda yüz on bir lira bu sefer kime daha yakın olacaktır? yüz yirmi bire. Yani on bire daha yakın olacaktır. Orta noktamız burası olsa burası olacaktır. O zaman bu on buçuklarda bir şey olacaktır. on buçuklarda bir şeyse bu yüz T L'nin üstünde kalacaktır. O yüzden bunu almıyoruz. Peki istenilen durum üç, tüm durum dört, üç bölü dörtten cevabı C olarak işaretleyebilirim. Buna göre çubukların uzunluklarının santimetre cinsinden alabileceği tam sayı değeri için kaç farklı olası durum vardır? Uzunlukları altmış santim ile yetmiş santim arasında olan iki eş siyah çubuğa çapları beş santim ve üç santim olan küre biçimindeki boncuklar aralarında boşluk olmayacak şekilde aşağıdaki gibi dizilir. Bu çubuklara en fazla sayıda yeşil ve mor boncuk yerleştirildiğinde en, yani her iki uçta da bir miktar boşluk kalıyormuş. Şimdi arkadaşlar o zaman ben ilk önce üç ile beşin ekokunu alayım, on beş. Yani aslında on beşin katları on beş, otuz, kırk beş ve altmış olarak düşünebiliriz. Eğer altmış olursa hepsini, zaten altmış ile yetmiş arasında diyor da altmış olursa hepsi tamamen sığıyor. Bir de en fazla sayıda istediği için o zaman ben direkt şey desem, yani mesela bir tane daha boncuk koysam bundan, normalde altmış tane olsa hepsi full tamam eyvallah. Ama mesela ben bir tane daha yeşil boncuk koysam mesela altmış beş. Değil mi? altmış beşte olur. altmış beş kısmını düşünebiliriz mesela. Ee, işte altmış beş olabilir. Şimdi buraya o zaman ne olacağım? üç tane, bir tane daha fazla koymuş olacağım. Ee, altmış beş olabilir. Sıkıntı yok. Değil mi? Ama altmış beş olursa arkadaşlar burada ne olacaktır? Bir boşluk kalmayacaktır. Tamamen saydığımız için altmış beş o zaman saymıyoruz. Ne yapacağız o zaman burada? altmış altı olabilir, altmış yedi olabilir, altmış sekiz olabilir, altmış dokuz olabilir. Şimdi buradan şunu da düşünmemiz gerekiyor. Şimdi biz altmış dokuz veriyoruz ama altmış dokuz verirsek bu sefer pembeleri full ben doldurabilirim. En fazla olacak şeyle olduğu için. <clears throat> O yüzden buradan altmış dokuzu da alamıyorum. altmış altıyı da alamam. Çünkü yine pembelerden <clears throat> doldurabilirim. Full de olabilir. Aralık kalmaz. O yüzden buradan altmış yedi ve altmış sekiz alabilirim.
Şimdi arkadaşlar altmış ve yetmiş arasında dediği için bak altmış yedi ve altmış sekiz olabilir. Tamam mı? Sonrasında altmış beş ya da şey altmıştan bir düşüğü düşün, düşündüğümüzde altmış bir olabilir. bir santim boşluk olabilir. Problem yok. altmış iki olabilir. Problem yok. Ama altmış üç verirsem problem. Neden? Çünkü altmış üç verirsem üçlük olanlar full sığabilir. O yüzden altmış üçü vermiyorum. Bir de altmış dört verebilirim. Yani arkadaşlar verebileceğim değer olarak altmış bir, altmış iki, altmış üç olacak. altmış üç olmaz. Özür dilerim. altmış üçü veremem çünkü pembeler tam sığar. O zaman altmış dört veririm. bir santim aralıkta olsun diye. Sonra altmış beşi veremem. Çünkü beş santimlikler sığar, tam sığar. O zaman altmış altı olması gerekiyor. Hayır, altmış altı da veremem. Bu sefer üçlükler tam olacak. O zaman altmış yedi ve altmış sekiz olacaktır. altmış dokuz da veremem. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş olasılık vardır. Cevap da bol olur.